İYİ Parti grubu adına Hüsmen Kırkpınar, İzmir Milletvekili. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi grup önerisi üzerine İYİ Parti grubumuz adına söz aldım. Yüce Meclisimizi saygıyla selamlıyorum. Türkiye maalesef yine karanlık dönemlerinden birini yaşıyor. Bugün adaletin terazisi kırılmış, hukukun üstünlüğü yerini iktidarın üstünlüğüne bırakmıştır. yirmi sekiz Mayıs'tan itibaren bu ülkede sadece bir cumhurbaşkanlığı seçimi yapılmamıştır. Aynı zamanda her seçimi kazanan iktidar, iktidar kudretinden yoksun kalacağını anlayınca önce seçilmiş bir milletvekilinin hakkını gasp etmiştir. Seçilmiş daha sonrasında yapılan iki bin yirmi dört yılında yapılan yerel seçimlerde kaybettiği büyük şehirlerden itibaren seçilmiş bir belediye başkanının ve bu hukuk dışı uygulamalara itirazı olan başta gençler olmak üzere insanlarımızın anayasamızda bir hak olan toplantı, gösteri yürüyüşü ve ifade özgürlüğünü kısıtlamış, gözaltı ve tutuklamalara başlamıştır. AK Parti iktidarı için anayasa yalnızca işine geldiğinde hatırladığı bir metinden ibarettir. Ne zaman ki halkın sesi yükseliyor, ne zaman ki gençler düşüncelerini dile getiriyor, işte o zaman hukukun tüm mekanizmaları birer birer sindirmeye başlıyor. Öyle olmasa Cumhur İttifakı ortaklarından birisi çıkıp anayasa devleti olan Türkiye'de Anayasa Mahkemesi'nin kapatılmasını talep etmezdi. Bir Anayasa Mahkemesi'nin bir alt kuruluşu olan Yargıtay, iktidarın yol haritasına göre hukuk dışı uygulamalarını artırarak devam etmezdi. Bu haliyle iki bin yirmi üç seçiminden sonra düşüş eğilimine geçen iktidar oy kaybettikçe iki bin yirmi dört seçimlerinde bunun cevabını almakla beraber hız kesmeden başta insan hakları olmak üzere can ve mal emniyetini ortadan kaldırmıştır. Bu durum ne vicdanla ne de hukukla açıklanabilir. Bu doğrudan doğruya iktidarın kendisine yönelik bir eleştiriyi düşmanlık olarak görmesinin ve toplumun her kesiminden yükselen muhalif seslerin biat etmeyen tehlikeli unsur olarak sayılmasının sonucudur.
AK Parti iktidarıyla ne yazık ki anayasanın en temel hükümlerinin sistematik biçimde çiğnendiği, gençlerin, öğrencilerin, işçilerin, gazetecilerin ve hakkını arayan herkesin bir bir susturulmaya çalışıldığı bir otoriterleşmeye sarmalının içindeyiz. Bizler hak ihlal
Devam edin Sayın Hüsmen.
Bizler hak ihlallerinin giderek artmasını toplumun adalet ve özgürlük, eşitlik gibi temel değerlerin açısından ciddi bir tehdit olarak görüyoruz. Bu nedenle Cumhuriyet Halk Partisi'nin vermiş olduğu önergeyi destekleyeceğimizi ifade ediyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.